Kütahya Ege bölgesinde en çok vaka görülen il olmayı sürdürüyor. Açıklanan son haritaya göre her 100 bin kişide görülen vaka sayısı Kütahya'da 61,63 oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından açıklanan haritada vaka sayısı en yüksek iller Siirt, Bitlis, Ağrı ve Van olarak görüldü. Bir önceki hafta 70,23 olan Kütahya'da vaka sayısı az da olsa düşüş göstererek 61,63'e geriledi. Kurban Bayramı'nda kısıtlamaların olmamasına rağmen ziyaretlerden kaçındıklarını söyleyen bazı vatandaşlar da herkesi tedbirlere uymaya ve aşı olmaya davet ediyor.
Bayramda kurban kestik. Çok iyi geçti. Evden çıkmadık. Kimseyi kabul etmedim. Rahat bir vakit geçirdik ailemle.
Koronadan ötürü kendimizi aşılarımızı olduk. Koruma kendimizi aldık. Kendimize fazla diyalog, sarılma, fazla diyalogları kestik. Yani normal karşıdan karşıya tabii bayramlaştık. Ama herkese tavsiyem aşılarımızı olalım. Kendimizi, mesafelerimizi sahip çıkalım.
Ne bayramı kabul ettik ne de şey yaptık. Aradılar, aradık. Böylelikle bayramımız güzel güzel geçti diyeyim.
Bir önceki bayram çıkamamıştık. Oradan alışkanlık vardı millet hani <laughs> yadırgamayacağı için. Mesajlarımızı çektik. Dediğim gibi dedelerin bir ellerini öptük, o kadar. Kurbandan geçiyor zaten çoğunlukla. Çok fazla hani yaz geldi artık çok sıkıldık ettik. Özellikle hani gençler olaraktan dışarı çıkma isteği var ya. Bir tık daha biraz daha bekleyebilsek daha iyi olur ama hani dişimizi sonuna geldik. Dişimizi biraz daha sıktık mı gerisi gelir düzelir diye temenni ediyoruz ama.
Telefonla bayramlarımızı tebrik ettik birbirlerimizin. Sosyal mesafeye uyduk. Pandemi kurallarına uyduk. Herkesle maskeli bir şekilde bayramlaştık. Bu şekilde daha güzel, daha güzel devam ediyor. Bütün herkesi aşısının olmasına davet ediyorum. Ben aşımı oldum. Ülkemiz, devletimizden Allah razı olsun. Neyi istiyorlarsa büyüklerimiz yerine getirmek zorundayız. Bu şekilde sağlıklı yaşamak için aşılarımızı olmalıyız.